Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Nur Hanım'ın isteği olan bu bebek kaşkolunu örmeye devam ediyorum. üç numara şişle ördüm, üç ilmeğiyle başladım. Şimdi bu ilmelerimizi ben çift taraflı yapıp iki buçuk numara şişe alacağım ve artık bir ters bir düz öreceğim Allah izin verirse. Evet, şu şekilde ilmelerimi bırakıyorum. Diğer şişe alacağım. iki, üç. Evet. Ben bu şekilde diğer şişe alayım. Ve tekrar inşallah görüşelim. Evet arkadaşlar, ben şişlerimi değiştirdim. Bakın diğer taraftakini ipe aldım rahatça örebileyim diye. Şimdi bir ters bir düz inşallah örüp gideceğim. Ne kadar öreceğim? Bir beş santim öreceğim. Evet. Bir ters örüyorum, bir düz. Bu biraz daha küçük bir numara şişle örmemin sebebi bu lastik biraz sıkı olsun diye aldım. Evet. Bu şekilde bir beş santim öreceğim. Bir ters bir düz örüyorum. Evet arkadaşlar, ben bakın beş santim ördüm. Ee, şimdi diğer tarafını öreceğim. üç numaralı şişimden, şimdi iki buçuk numaralı şişten üç numaralı şişe alıyorum. Bu sırayı bu şekilde örüp şu şişimle öreceğim. Diğer şişime alacağım. Evet. Şimdi bu şişimi aldım ve diğer şu ince şişime şunu geçireceğim.
Evet. Şimdi çekip çıkartıyorum. Evet. İlmemele, ilmelerin kaçmaması lazım. Tek tek kontrol ediyorum. Evet. Şimdi şu şişimde devam edeceğim. Buraya tekrar ip bağlayacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım. Şimdi bir ters bir düz öreceğim. Bismillah. Aynı şekilde bir önceki yaptığım kaç sıra yaptıysam aynı şekilde burayı da beş santim ördüm, ben mezurayla ölçtüm. Şimdi tam onun boyuna getireceğim burasını da. Ve tekrar yeniden bu kırk beş ilmeği tek bir şişte tekrar toplayacağım. Evet. Bakın, topladım şimdi.